Hoş geldiniz. Sayın Başkanım şöyle alalım sizi.
Saygılar, saygılar, evet.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sizi sabah sabah burada gör uyandırmadık inşallah.
Vallahi çok iyiyim. İçeride, içeride mu? Yok olur mu? Sabahleyin saat beşe çeyrek kala Suşehri'nden gelen bir grup vardı.
Sivas Suşehri.
Sayın Bayram Öztay'la beraber gittik. Onlar iki otobüs geldi. Suşehri Belediye Başkanı Serhat Bey onları gönderdi ve onları sabahleyin Eyüp Sultan'da ağırladık. Sonra güzel bir kahvaltı yaptık.
Oh, oh maşallah.
Töremize göre. Ama nereye gönderdim?
Nereye?
Çanakkale.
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 Aa, çok güzel başkanım.
Çanakkale enteresan bir yer mesela. Çanakkale'ye gitmeni mutlaka tavsiye ederim.
Hı hı.
Çok duygusal bir yer. Kolay bir şey değil ve Çanakkale Ulusal Kurtuluş Savaşı baş, Savaşı'nın başladığı ilk yer mesela. Orada o mücadele verilmemiş olsa Anafartalar Komutanı Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının verdiği mücadele muazzam bir şey. Bir de orada çok garip bir öykü var. Düşün şimdi. Ee, peki.
Başkanım aldığı sazı hemen.
<laughs> Peki.
<laughs> Anlatın anlatın. Yok yok şaka yapıyorum.
Ya vallahi vallahi.
Başkanım ne olur ya lütfen.
Olsun olsun.
<laughs> Söyleyin.
Ya ben şeye bakıyorum yani ben yani örfümüze, töremize önem veriyorum.
Hikaye. Çok önemli.
Bir de mesela geçmişe önem vermek lazım şimdi. Çanakkale olmasaydı birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, Dumlupınar, Kocatepe biz nasıl olacaktık ya? Burada nasıl olacaktık?
Çok doğru söylüyorsun. Değerini kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Oradan işte Avustralya'dan askerler gelmiş e, ve onlar şehit olmuşlar. Atatürk onlara diyor ki e, onların yakınlarına burası kendi toprağınız, rahatlıkla burada istirahat edebilirsiniz. Ama sonradan da diyor ki acaba burada ne işiniz vardı, buraya kadar niye geldiniz?
Ama şimdi yıllar sonra geliyorlar dedelerini, dedelerini yad etmek için.
Onu da onu da daha büyük kampanya haline getirmek lazım.
Hı hı.
Daha fazla gelmelerini sağlamak lazım. Hem Türkiye'nin tanıtımı için, Türkiye'nin misafirperverliği için, e, aynı zamanda da e, Türkiye'nin gelişmesine de önemli bir katkı.
Evet.
Çok daha büyütmek lazım. Mesela e, o törenlere komple böyle devlet töreni ağırlığı koymak lazım, belediyelere destek vermek lazım, orada konaklama merkezlerini açmak lazım. Orayı çok başka bir noktaya getirebiliriz.
Ama şimdi törenler bir bir
Ya şimdi şimdi on dokuz Mayıs'ta biz
on dokuz Mayıs'a yaklaşıyor malum. Onunla ilgili sorayım. Belediye olarak bir şey yapıyor musunuz başkanım?
çok güzel, evet. Ben bütün yurttaşlarımızı ayın on ikisinden sonra Halaskargazi Caddesi'ne bekliyorum. Orada Başkan Yardımcımız Bayan Monik Peker'in önderliğinde çok güzel bir çalışmamız var ama orada tabii biz herkesi kucaklayacağız. Bizim ötekimiz yok.
Öteki.
Yani bütün gençleri bekliyoruz. Yani olay nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben yaptım oldu mantığı olmaz. Sen de uyan, sen de uyan, sen de uyan.
<laughs>
<laughs> Benim istediğim ne biliyor musun? Olay, olay, olay şu, olay şu.
Benden enerji var mı işte?
Olay şu, olay şu şimdi bak.
Var var.
Bazı bayramlar, bayramlar, törenler.
Maşallah.
Değiştirilebilir şartları, koşulları bakılabilir. Mesela ben de Rusya'daki gibi Politbüro gibi böyle tankların geçmesi, onlara bunlar, bunları ben doğru bulmuyorum. Yani ya böyle bir şey yani yok artık. Yani demokrasi konuşuyoruz. Hı hı. Halkın bağımsızlığı konuşuyoruz. Sevgi konuşuyoruz. Zorlama konuşmuyoruz. Mesela düşün, biz on dokuz Mayıs'ta ya da yirmi üç Nisan'da gidiyoruz, kaymakamlığa tören koyuyoruz. Ya durun da bir adam bir konuşma yapsın. Yani bir konuşma da yapamıyoruz. Yani olay ne biliyor musun? Yani seçilmiş bir belediye başkanı Hadi e, devletimiz temsilen kaymakam bey bir şey söylemesi lazım. Konuş, yıllar önce bir tanesi bir şey konuşmuş. Neyse konuşmalar yasak. <laughs> Ya böyle bir şey olur mu? Böyle bir hadise olur mu?
Sadece çelenk mi kalıyor öyle?
Onun için sadece çelenk koyuyoruz, saygı duruşu geçip gidiyoruz.
<laughs>
O, o da doğru değil. Ama ne var biliyor musunuz? Bu bayramlar, bu tip konular.
Evet.
Bütün siyasi parti genel başkanları bir araya gelerek, önce siyasi partiden önce genel merkezlerden gruplar bir araya gelerek toplumsal uzlaşmayla çözülmesi lazım. Yani güç bende, ben yaptım oldu mantığını hayatım boyunca doğru bir şey olarak görmedim. Bu doğru bir şey değil.
Son gelişmeleri biraz o şekilde mi değerlendiriyor?
Şöyle de değerlendiriyorum o şekilde.
Biraz sessizce sordum ama.
Yani hayır hayır iktidar bende, ben istediğimi yaparım mantığı doğru bir şey değildir. Hı hı. Bugün iktidarda olanlar yarın muhalefet olacaklarını da düşünmeleri lazım.